Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Shiba artık resmi olarak Metaverse'tedir. Bunun açıklaması az önce yapıldı. Fakat burada herkesin beklentisi şuydu. Leash, Bone ve SHIB tokenlerinin pump yapması %30, %40 yükselmesiydi. %10 bile yükselmedi. Yükselmeme sebebi şu anda resmi olarak ortalıkta bir Metaverse diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece bir yol haritası açıklandı. Yol haritası demek yani bir kullanma kılavuzu. Yani siz bir makine aldınız, araç aldınız ama önce kullanma kılavuzunu okuyun dediler. Sadece elimize bir tane kullanma kılavuzu geldi. Yani aracın kendisi şu anda daha piyasada, ortada yok. Önümüzdeki günlerde o da yayınlanacak. Ama yayınlanmadan önce özellikle Shib.io diye bir tane internet sitesi kurulacak. O kurulduktan sonra işlemler oradan yapılacak. Peki neler yapılacak? Metaverse'ten arazi alınabilecek, Metaverse'te işlemler yapılabilecek. Tabii ki bir tık daha parası olan insanlar için. Bunları genelde Ethereum'la yapacağız. Neden Ethereum'u kullandıklarını da açıklamışlar. Şunun için arkadaşlar. Çünkü elinizde SHIB, Leash tokenleriyle yapacak olsaydınız SHIB ve Leash tokenlerini bozdurmak zorunda kalacaktınız. Bu da Shiba ve Leash'in değerini düşüreceğini söyledikleri için Ethereum'u kullanılmasının daha mantıklı olacağını öngörmüşler ki bana göre de çok mantıklı bir hamle olmuş. Sonuçta Shiba ile böyle bir şey yapılacak olsa ben Shiba'larımı oraya atarsam piyasadan Shiba'ları azaltmış olacak veyahut da oradaki Shiba'nın değerini, maddi değerini oraya aktardığımız için piyasadaki Shiba hacmi azalacaktı arkadaşlar. Bunu Ethereum'la yapmışlar. Bu benim açımdan, yani benim öngörüm açısından harika bir hamle olmuş. İkinci olarak neden Ethereum? İşte Vitalik'le bir şekilde bağlantımızın yine de devam ediyor olması bence harika bir gelişmedir. Daha sonra Shibarium bu yıl çıkacak. 2022'de Shibarium'da çıktığı zaman bu Metaverse ile birlikte birbirlerini tetikleyecekler. Bu da bizim gücümüze güç katacak. Yani yarın öbür gün Shibarium çıktığında bu da Metaverse'e entegre edilecek arkadaşlar. Yine Shiba ekosisteminden çıkmadan kendi ayaklarımız üzerinde durabileceğiz. Başka neler olacak? Pasif ödüller kazanılacak. Oradan Metaverse'de arazi aldıysanız bu arazilerde pasif ödüller kazanacaksınız. Fakat bütün ödüller Bone tokeni olarak, Bone olarak sizlere verilecek arkadaşlar. Peki hocam bu Metaverse'de Shiba ne işe yarayacak? Shiba yine hayati rol oynayacak arkadaşlar. Shiba bütün Metaverse içinde yapılacak işlemlerde kullanılacak. Shiba orada da başrol oyuncusu olarak kullanılacak. Sadece arazi alımlarında biz Ethereum şu anda kullanacağız. Veyahut da önceden söyledikleri Leash arkadaşlar. Tam orayı kaçırmış da olabilirim. Ethereum ve Leash birlikte kullanılabilir.
Arazi satışlarının nasıl olacağı hakkında çok detaylı bir makale yayınlanmış. Bunu daha önümüzdeki günlere sarkıtalım arkadaşlar. Çok da zamanınızı almayalım. Yani 45 gün, 90 gün stake'ler edilmek zorunda. Bunun karşılık 10 tane, bir tane Shiboshi'niz varsa bu şekilde veyahut da 0.2 lişiniz veyahut da 5 lişiniz varsa bu şekilde arazi alabileceğiniz vesaire gibi kavramlar var. Bu da bir tık ne diyelim, hani binlerce doları olan insanların, binlerce dolarlık yatırımı olan insanlar için kullanılacak bir Metaverse'dür arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim kısaca, daha fare doğurmadı. Bir kere onu bir kere söyleyelim baştan son olarak. 2. Bir yol haritası yayınlandı. Yol haritası yayınlandığı için pump yapmıyoruz. Çünkü Metaverse'ün kendisi çıkmadı. Yani şu anda Gala, Mana, Sand bu gibi kripto paraların Metaverse arazileri var, oyunları var vesaire. Bizim daha öyle bir şeyimiz çıkmadı arkadaşlar. Sadece yol haritamız, bir haber var ortada. Önümüzdeki günlerde bu haber gelecek. Bu haber gerçekleştikten sonra yükselişlerimiz başlayacak. Bir de üzerine Metaverse kripto paraları yükselirken asıl pump'ımızı o gün yapacağımızı tahmin ediyorum. Bu da benim öngörüm. Dünkü videoda da bahsetmiştik, öyle 10x falan beklemiyoruz bir anda zaten, onu da söyledik. Ama %10 da yapsaydı bir yüzümüz gülecekti, yapmadı, canımız sağ olsun. Son olarak arkadaşlar oyun haftaya AAA Game Developer Studio ile bir anlaşma yapılacak. Bunu da duyuracaklar arkadaşlar. Oyunların içeriği hakkında şu anda tam bir bilgim yok. Detaylı bir bilgiye sahip olan varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşsın. Benim bu akşamki gördüğüm Shiba Army tarafında gördüğüm iki tane görüş oldu. Bir, bunlar bizi oyalıyor mu, kazıklıyorlar mı düşüncesi. İki, abicim bunlar gerçekten galiba güzel işler yapacak diyen tayfa. Ben ikinci tayfadayım arkadaşlar. Galiba önümüzdeki günlerde güzel işler yapacaklar. Daha fare doğurmadı. Biz Metaverse sektörüne de giriş yaptık. Bu çok önemli çünkü bir sürü kripto para var. Sadece birinde bile başarılı olamayan kripto paralar var. Biz her sektörde birinciliğe oynayan bir kripto ekosistemini ayakta tutmaya çalışıyoruz. Bunu da bugün 3 milyon takipçi ile, Shiba takipçisi ile daha da bir kutlamış olduk arkadaşlar. Umarım sayımız çok daha fazla olur. Umarım bu rakamları önümüzdeki yıllarda hasretle gülerek bakarız. Keşke o günlere dönebilsek diye içimizden inşallah geçiririz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Ekstra bir gelişme olduğu zaman tekrar sizlerle olacağım. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Tamamen bilgilendirme videosuydu. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla iyi geceler, pumplar diliyorum.